Öldün zaten sen. Sen öyle istediğini yapabilir misin?
Bir çocuğu mahkum ettiler. Ama bir katili serbest bıraktılar. Ayaklanın kardeşlerim, hepimizi asamazlar.
Hepinize selamlar canlarım, ben Modu. Şimdi top lane'de Fiora oynuyoruz. Neden uzun zamandır doğru düzgün video gelmiyor, onun hakkında konuşacağım sizle. Ya bunun bir nedeni var. Şöyle bir dürtelim. Bunun nedeninin biri taşınmış olmam. Taşındım. Aile evine geçtim. Çünkü benim derslerim şeylerim bitti. Hop gel buraya hemen. Güzel bir dayak. Sen öldün ama. Hop. Bu kadar basit. Neyse. Şeye gittiğim için, aile evine taşındığım için video gelmiyordu zaten. Bir de üstüne power supply'ım patladı. Yani bunu nasıl başardım bilmiyorum ama bildiğiniz bak bir video koyalım buraya. Bir tane video koyarım. Hop güzel dürttük. Ne yarı canı gitti. Yani <laughs> fazla zorladı. Bu arada şunu da almayın ya. Şunu yanlışlıkla aldım. Neyse. Power supply'ım patladı. Buraya bir tane video koyarım. Nasıl patladığını dair. Yani bunu nasıl başardım bilmiyorum ama bir şekilde başardım. Onu değiştirdim falan filan anca anca işte bugün pazar günü YKS bitti yine. LGS'ye girmişsinizdir, YKS'ye girmişsinizdir. Umarım gönlünüze göre olmuştur. Ne yaptınız? Bunu da merak ediyorum sizden. Hop vurduk bir tane. Ya bu kadar minyon olması bir şey değiştirmez. Aha. Tamam. Güzel. Yine kesecekti. Bu kadar minyon olduğu için kesebilirdi ama Graves geliyordu. Graves'e güvendim biraz. Nasıl geçti bu arada sınavınız merak ettim. Umarım gönlünüze göre olur. Ben mesela tarih okuyorum. Tarihle ilgili de bir kanal açmayı düşünüyorum. Yakın bir zamanda. İşte ilk baş Osmanlı tarihinden başlayacağım. Siz de umarım beğenirsiniz. Buradan da paylaşırım zaten eğer açarsam. İlk videoyu atacağım zaman açarım zaten direkt. O zaman hemen paylaşırım. Bir de size şey sormak istiyorum. Nasıl videolar istiyorsunuz? Mesela öğretici tarzda mı? Eğlenceli tarzda mı? Yoksa direkt yüksek elo mu? Bunları bana yazın yorumlarda ki ben de onlara göre çekeyim. Bu aksaklıkların üst üste gelmesi nedeniyle uzun zamandır video gelmiyordu. Gel buraya hemen patlatırım. Bir tane daha vurabilir miyim sana? Yok, vurdurmadın.
Bir de kaçırdık ya, neyse. Şeyim geldi. Tutuşturum. Hop. Hızlı bir şekilde kestik. Yani ben de niye savaşıyor onu çözemedim ama ölmek istiyor herhalde. Tamam, bu şekilde bırakabiliriz. İttirecek bizi, ittirecek. Umarım çok da erken ittirmez. Şöyle bir tane totem alalım, gidelim. İki tane AP var. Direkt bir tane sihir için alacağım. Şundan sonra üçlü kuvvetimizi alacağız. Kuleleri yaracağız. Direkt. Zaten Yasuo'la bir de Jhin var. Bunların ikisini de yakalayabiliriz. Bu yönden çok iyi bir takım. Hop, en sona vurmasın. Güzel hasar. Hatta ultim geliyor. Öldürdük. Sürekli yakın geçmesinin nedeni bu arada bu kadar çok kesmemize rağmen çok fazla minyonun arasında dövüşüyorum. Bunu bilerek yapıyorum. Çünkü adam kaşınıyor. Ben de kaşıyorum direkt. Çok hızlı 5-0 oldu bu arada ya. Niye bu kadar hızlı oldu onu da bilmiyorum. Hemen burayı ittirelim. Şu şeyi de alalım artık. Tiamat bitince base atacağım. Tiamat biraz bitsin. Yine mi? Yine geldin. Sana birazcık vurayım. Hop. Yine kestik. Şunu da alayım. Harika. Hemen base'imizi atalım. Acaba şey nerede? Evelynn. Neyse burayı ittirelim. Şu şeye bakacağım. Kurtçukları alıyor olabilir çünkü. Diyecektim, buradaymıştı. Şöyle kurtçuklara bir tane totem bıraktım. Buraya bir tane totem bıraktım. Yasuo'yu da keseriz eğer önümde falan görürsem. Tamam, çok güzel oldu bu. Hemen lane'ime geri döneceğim. Ultim de var, keseriz adamı yani. Ça ça.
Fiora da yani saçma güçlü. Çok oynamıyorum ama yani aşırı güçlü bir karakter. Lütfen yaklaşır mısın ya? Bir tane vurayım. Hop hemen. Her tarafını kırayım senin. Neyse sıçrasını aldık. Gerekirse kule altında da keseriz. Eğer kalacaksan. Eğer kule altında da ölürsün yani. Sen orada nasıl base atacaksın? Hop hız aldık. Çok iyi oldu bu. Hemen B tuşuna basalım. O şeyi kaybettim mi? Kaybettim ya. Ulan para gitti. Lane'imize geri geldik hemen. Kapışabiliriz adamla. Hop gel buraya. Abi baksanız ya. Hiçbir şey yapmadım. Dümdüz öldürdüm adamı. Yine ölecek yani kule altında. Ulan. Abi minyon öldü bana döndü ya kule. <laughs> Şaka gibi. Dikkat etmedim neyse benim hatamdı. Gel hemen. Neyse. Hemen ittirelim şurayı. Oğlum ona nasıl vurmadı? Boşa gitti şey. Hemen vurup çıkacağım bu arada kule altında. Ulan yine bir canımız kaldı kule altında oynaya oynaya. Neyse biz canımızı toplarız zaten. Hop hemen kestik. Orada QW yapmam <laughs> önemliydi. Yoksa diğer türlü adam bize vuracaktı. Hemen o vurmadan biz o şekilde çıktık oradan.
Hemen burayı da keselim. Burada dururuz zaten, canımızı yeniliyoruz. Bir dahaki şeye neredeyse fulleriz canımızı. Hatta önde karşılayacağım, ultim var zaten. Aa, bir de Smurf'muş Evelynn ama. Hop gel buraya. Öldün zaten sen. Sen öyle istediğini yapabilir misin acaba? Smurf falan dinlemem ben ha. Oyun da burada bitti. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. İstediğiniz videoları yazmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.